Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Ee, otuz Eylül dört Ekim arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Bakalım e, haftanın yıldızlarında bu hafta ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Torku markasının e, bana da miniki e, kakaolu fındık kreması var. Bu sekiz yüz yetmiş beş gramlık, fiyatı e, on T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Bingo'nun e, sıvı deterjanı var. Bunlar da iki litrelik oluyor. E, fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Ve Fairy Platinum e, bu şekilde bulaşık deterjanı var arkadaşlar. Bunlar da bin beş yüz milimlik on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi dokuz liradan yetmiş liraya düşmüş. E, on T L ve üzeri alışverişlerde. Ve Sarelle var arkadaşlar, gofretler. Bunlar da on liradan altı buçuk liraya düşmüş. Ve Türk kahvesi var arkadaşlar. Kahve Dünyası'nın Türk kahvesi, bu da şu anda indirimde. yüz gram fiyatı otuz iki liradan yirmi altı liraya düşmüş. Ve Ova'dan markasının şöyle Osmancık pirinci de indirimde arkadaşlar, iki buçuk kilo. Bunlar da seksen bir lira elli kuruştan altmış beş lira elli kuruşa düşmüş. Yöremce markasının yaprak mercimeği de indirimde altmış yedi liradan kırk yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da iki buçuk kilo. Ve Orkide Omega üç yemeklik karışım sıvı yağ var arkadaşlar. Bu da şu anda e, indirimde yüz yirmi dokuz lira elli kuruştan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve Persilkolar e, sıvı deterjanlar da indirimde arkadaşlar. Bunlar da fiyatları yüz otuz üç liradan seksen üç liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde haftanın yıldızlarında arkadaşlar. Ve Tukaş markasının zeytinleri de indirimde. on T L ve üzeri alışverişlerde seksen liradan kırk beş liraya düşmüş. Ve burada da şöyle çizik zeytinler var. elli iki lira. Ve burada da Tukaş markasının bir kiloluk zeytini var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan elli beş liraya düşmüş. Ve burada da Nescafe'nin üçü bir arada kahveleri var arkadaşlar. yirmili olarak satılıyor. Şu şekilde sütlü köpüklü ve ikisi bir arada, şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları on T L ve üzeri alışverişlerde seksen beş liradan elli dört liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Nescafe'ler e, indirimde yüz gram arkadaşlar, böyle cam şişede fiyatı elli üç lira elli kuruştan yirmi sekiz lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde haftanın yıldızlarında. Ve burada da Nescafe e, Şu şekilde kahveler de indirimde arkadaşlar. Şu şekilde gold. Bunlar da doksan dört lira elli kuruştan yetmiş dört lira elli kuruşa düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında. Ve böyle e, Mehmet Efendi Türk kahvesi de indirimde arkadaşlar. Fiyat otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Nescafe'nin filtre kahvesi de indirimde. E, bunlar da iki yüz elli gramlık. Fiyatı doksan dört lira elli kuruştan yetmiş dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Doğadan markasının şöyle ıhlamuru da indirimde yirmi yedi lira elli kuruştan on sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Çaykur kamelya çayları var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyat altmış iki lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Abalı markasının şöyle e, medium yumurtaları da indirimde otuzlu, fiyatı doksan beş liradan seksen üç lira elli kuruş. Ve burada da large yumurtalar da indirimde yüz beş, yüz dört lira elli kuruştan doksan bir lira elli kuruş. Ve on beşli yumurtalar da bu şekilde indirimde elli iki lira elli kuruştan kırk beş lira doksan kuruş. Evet, burada da Finish Quantum hepsi bir arada tabletlerde indirimde arkadaşlar. kırklı olarak satılıyor. on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz kırk dört liradan yüz altmış dokuz liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, burada da gelenek unlar da indirimde arkadaşlar. Bunlar da otuz sekiz liradan otuz iki liraya düşmüş iki kiloluk ve kuru maya var. Ee, şu şekilde fiyat otuz sekiz liradan yirmi sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle galle e, şu şekilde salatalık turşular var. E, fiyat yirmi iki lira elli kuruştan e, on dokuz liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada da şöyle Vava'nın konserve bal, ton balıkları var arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. E, seksen liradan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Ve böyle Vava'nın ikili olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da altmış iki lira elli kuruştan elli liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Çerezya'nın yerli bol tuzlu çekirdeği de var. Bunlar da dört yüz gram, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Selpak'ın sekizli tuvalet kağıtları var. Bunlar da üç katlı sekizli yüz liradan kırk liraya düşmüş. Ve Teno'nun e, tuvalet kağıtları da indirimde yetmiş yedi liradan kırk dört liraya, kırk beş liraya düşmüş. Evet, Familya'nın şöyle peçeteleri var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyat otuz üç lira yirmi beş kuruştan on yedi liraya düşmüş. Ve burada da şöyle e, Papya'nın tuvalet kağıtları var. sekizli.
Fiyatı yüz liradan elli altı liraya düşmüş arkadaşlar. Familya'nın şöyle Familya Plus kağıt havluları var. Bunlar da e, on ikili, fiyatı ise yüz on liradan e, altmış dokuz liraya düşmüş ve Sofya'nın tuvalet kağıtları var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde e, yüz liradan e, kırk liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, Eker markasının yoğurtları da indirimde. Şu şekilde iki yüz gramlık fiyatı ise on üç liradan on liraya düşmüş ve burada da e, Bişah markasının yoğurtları da, pardon ayranları da indirimde. E, dört lira yirmi beş kuruştan üç lira kırk kuruşa düşmüş. Evet, burada da Sütaş markasının tam yağlı beyaz peyniri var. yedi yüz gramlık yüz bir liradan seksen iki liraya düşmüş arkadaşlar. Peynes markasının şöyle e, beyaz peyniri de indirimde beş yüz gramlık. E, fiyatları ise yetmiş liradan elli yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ekici markasının şöyle süzme peynirleri de indirimde dört yüz gramlık, e, fiyatları ise altmış dört liradan kırk beş liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Murat Bey sürmeli beyaz peynir de indirimde. dört, e, bunlar da yedi yüz gramlık, e, fiyatı ise seksen dokuz liradan altmış iki lira elli kuruşa düşmüş. Pınar markasının labne peynirleri de indirimde. otuz yedi lira yetmiş beş kuruştan yirmi dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Tarabya'nın kaşar peyniri var. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. Ee, kırk altı lira elli kuruştan otuz sekiz liraya düşmüş. iki yüz yirmi beş gram ve kolot peyniri de indirimde. Kebir kolot peyniri. Bunun da fiyatı yüz beş liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Cumhuriyet e, sucukları da indirimde bu şekilde. Dana kangal sucukları iki yüz elli gram yüz on sekiz lira yetmiş beş kuruştan yüz liraya düşmüş. Ve Truva markasının şöyle klasik inek peynirleri de e, düşmüş. Beyaz peynir fiyatı yüz kırk liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Evet, Lezita'nın şöyle hindi kokteyl sosisleri var. Bunlar da yirmi beş, e, yirmi altı liradan yirmi liraya düşmüş arkadaşlar. Ve sana paket margarinler de indirimde iki yüz elli gramlık fiyatı yirmi bir lira yirmi beş kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Aspero sarı güç, pardon mavi güç ve sarı güç şu anda bitmiş. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. bir litrelik fiyatı elli beş liradan kırk liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında ve Güldal markasının çamaşır suları da indirimde arkadaşlar. Şu şekilde e, göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Rinso'nun e, limon ve karbonat e, toz deterjanı da indirimde arkadaşlar. sekiz kilo fiyatı iki yüz yirmi bir lira yetmiş beş kuruştan yüz altmış beş liraya düşmüş haftanın yıldızlarında.
Evet, Perwoll'un sıvı deterjanları da indirimde. Hem siyahlar için hem renkliler için olanı. Bunlar da yüz altmış altı lira elli kuruştan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde üç litrelik oluyor. Evet, Calgon kireç önleyici var. Bu da şu anda indirimde beş yüz gramlık, fiyat elli beş liradan kırk beş liraya düşmüş. Evet, burada da Finish Quantum hepsi bir arada tabletleri var. Bunlar da seksenli olarak satılıyor. Fiyat üç yüz elli beş liradan üç yüz on sekiz liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve, e, bu şekilde Pril losyon var. Bulaşık deterjan losyonu arkadaşlar. Kaşmir etkisi, fiyat yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Yumoş'un oda spreyleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde. Şöyle iki farklı koku seçeneği var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fiyatları ise yetmiş beş liradan kırk dört liraya düşmüş. Bunlar dört yüz elli milimlik oluyor. Evet, burada da Palette'nin saç boyaları da indirimde arkadaşlar. Fiyatları yetmiş yedi liradan elli dört liraya düşmüş. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları dediğim gibi adet fiyatı yetmiş yedi liradan elli dört liraya düşmüş. Aquin markasının şöyle üç farklı çeşidi var. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, vanilya, zeytinyağlı ve manolya'nın. Bunlar da şu anda indirimde iki litrelik fiyatı otuz beş liradan otuz bir lira elli kuruşa düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Ve burada da gri şampuanlar da indirimde arkadaşlar. Bunlar da beş yüz milimlik şu şekilde iki farklı çeşidi var. Fiyatları ise doksan üç lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş. Head and Shoulders, e, bunlar da şöyle elli kuruş indirim yapmışlar arkadaşlar. yüz yedi liradan yüz altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Clear markasının şu şekilde şampuanları da indirimde üç yüz elli milimlik fiyatı yetmiş altı lira elli kuruştan elli yedi liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Duru markasının şampuanları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da iki farklı çeşidi beş yüz milimlik fiyatı kırk iki liradan otuz liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da şöyle bayanlar için, bay ve bayanlar için deodorantlar da indirimde seksen liradan elli beş liraya düşmüş. Böyle Nivea'nın yetmiş beş milimlik ve burada da Nivea'nın yüz temizleme köpüğü var. Hassas ciltler ve normal ciltler için fiyatları ise bunların da yetmiş yedi liradan elli liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Maybelline'in e, şu şekilde maskaraları da indirimde yüz liradan elli liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, Derbi'nin şöyle onlu jiletleri de indirimde yüz dokuz liradan altmış beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde tıraş e, bıçakları. Evet, burada da yirmi ikili Finish Quantum Max tabletleri de indirimde. Fiyatları yüz yirmi yedi lira elli kuruştan altmış yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Hacı Şakir e, sabunları var şu şekilde beyaz sabun. Bunlar da doksan dokuz liradan altmış beş lira elli kuruş ve Finish'in bulaşık makine jeli var arkadaşlar. Bunlar da yüz on milimlik, pardon bin yüz milimlik, fiyatı doksan dokuz lira yetmiş beş kuruştan altmış beş liraya düşmüş. Evet, burada da Sprite'in gazlı içeceklerde indirimde arkadaşlar, fiyatı yüz liradan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Signal'in şöyle yeni diş macunu çürüklere karşı fiyatı yirmi üç liradan on sekiz liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle orta boy çöp torbaları indirimde. Fiyatları on yedi lira elli kuruştan on dört liraya düşmüş ve kavanoz kapakları da indirimde yirmi liradan on beş liraya düşmüş. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.